Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Takip etmişsiniz. Dün yani 26 Ekim günü Kürt Özgürlük Hareketi Kandil'de bir basın toplantısı düzenleyerek tarihi bir açıklama yaptı. Bu açıklamanın içeriği yani spotu şu: gerillalar Türkiye sınırlarından çekildi. Çekilme süreci başlatıldı. Nitekim bir grup gerilla zaten orada hazır bulundular ve daha sonra kendileri de basına demeç verdiler. Türkiye sınırlarının dışına çekilme süreci başlamış bulunuyor. Açıklamanın detaylarında da yer verildiği üzere olası provokasyonların önüne geçmek ve süreci hızlandırmak için bu adım atılmış oldu. Nitekim bugün Türkiye medyasında bu karar zaten manşetlerde, hükümet de aslında olumlu karşıladı ki zaten olumlu karşılamaması da mümkün değil. Dünya medyasında da bu konu en çok konuşulan konular arasında yer alıyor. Ve bu bir eşik, tarihi bir eşik. 11 Temmuz'dan sonra, 11 Temmuz biliyorsunuz silah yakma eylemi olmuştu. 11 Temmuz'dan sonra atılmış en güçlü adım. Şimdi temel sorulardan birisi şu: bundan sonra ne olacak? Nitekim dün KCK Yürütme Konseyi üyesi Sabri Ok'un da hazır bulunduğu ve konuştuğu açıklamada, basın toplantısında kendisi hem sonra basına verdiği demeçte de belirtti, hem de açıklama metninin, yani hareket yönetimi adına yapılan, yazılan açıklama metninde geçiş süreci hukukundan bahsediliyor. Yani dünkü açıklama sadece işte gerillalar sınır dışına çekiliyor, Türkiye sınırları dışına çekiliyor spotuyla veya manşetiyle verilecek bir açıklama değil. Aslında bu bundan sonraki sürecin nasıl olması, nasıl ilerlemesi gerektiğine dair de yapılmış tarihi bir açıklama. Nitekim konuşma yani açıklama metni okunduktan sonra Sabri Ok gazetecilerin sorularını cevaplandırdı ve dedi ki biz af istemiyoruz. Şimdiye kadar hareket olarak yaptıklarımız karşılığında hukuksal alanda bir şeylerin olduğunu görebilmeli ya da hukuksal bazı adımlar atılabilmeli dedi. Bu bir geçiş sürecidir. Bu cümlesi çok önemli. Bu bir geçiş sürecidir. Çünkü henüz biten bir süreç değildir. Bu adımlar atıldıkça süreç karşılıklı ivme kazanarak gelişecek ve bir gazetecinin ola ki Türkiye adım atmaz, o zaman ne olacak? Yani devlet karşılıklı adımlar atmazsa ne olacak dedi. Sabri Ok da böyle bir şeyi düşünmek bile istemiyoruz dedi. Yani Aslında hiç kimse böyle bir şey düşünmek bile istemiyor. Peki bu şu anlama mı geliyor? Yani devlet hazır, işte bütün adımları atmaya hazır anlamına mı geliyor? Bu da belirsiz. Yani Sabri Ok'un ima ettiği şey devlete güveniyoruz adım atacak şeklinde değil. Yani sürecin ciddiyeti, işte eğer karşılıklı adımlar atılmasa doğuracağı olası vehametlere dikkat çekmek açısından böyle bir cümle kullandı diye düşünüyorum. Nitekim açıklamanın sonlarında da bu sürecin herhangi bir kimseden bir şey bekleme süreci olmadığını belirtiyor. Orada öyle bir vurgu var ve dolayısıyla bu aslında topluma yönelik bir mesaj. Yani tamam, devletin de zaten adımlar atması gerekiyor ama devletin üzerinde de toplumsal bir basıncın oluşması gerekiyor ki AKP yetkilileri, hükümet yetkilileri aslında işte Adalet Bakanı, AKP sözcüsü dediler ki yani bu bir tarihi eşiktir. Bundan sonra yasal altyapılar vesaire bu tür şeyler, ifadeler de kullandılar. En azından imada bulundular. Ama henüz Ankara'da bir yol haritası yok gibi. Yani varsa da bu kamuoyuna açıklanmış değil. Belki de kamuoyuna açıklama gereği duymuyorlar. Yani ama bir şeylerin hazırlandığına dair de çeşitli bilgiler ve yorumlar var ki aslında Kürt Özgürlük Hareketi dün atmış olduğu adımla zaten bir yandan yani bu sürece yönelik yaklaşımını, sürece bağlılığını bir kez daha teyit ederken bir yandan da kendi özgücünü gösterdi. Özgüvenle işte karşılık da beklemeden, karşılık beklemeden cümlesi belki doğru olmaz ama karşılıklı şeye yani o işte sen de hadi bir adım at takıntısına girmeden adımlarını atıyor. Bundan sonra aslında devletin, iktidarın elinde bir bahane de kalmadı. Adım atmama yönünde bir bahane de kalmadı. Adım atmaması durumunda kimin çözümden, kimi savaştan yana olduğu da bir kez daha görülmüş oldu ve bu aynı zamanda işte görülmekle kalmamış olur. Yani bunun faturasını da ağır ödemek durumunda kalacak. Yani bu süreci bozacak taraf bunun faturasını da ağır ödemek durumunda kalacak. Böyle bir eşikle karşı karşıyayız. Ama tabii ki bunları konuşmaktan ziyade olması gerekenleri konuşmak daha doğru olacak diye düşünüyorum. Nitekim başlığımız da şu: bundan sonra ne olacak veya ne bekleniyor? Bir kere komisyonun İmralı'ya gitmesi gerekiyor. Mecliste kurulan komisyonun İmralı'ya gitmesi gerekiyor ve bu geçiş süreci hukukunun orada da konuşulması gerekiyor. Yani orada bir çerçevenin ortaya konulması gerekiyor ki bu hukukun yani Kürdistan İşçi Partisi'ne özgü bazı yasaların çıkarılması gerekiyor. Yarın zaten Tayyip Erdoğan'la bir görüşme olacak. DEM Parti İmralı heyetinin yarın 28 Ekim'de bu konu bağlamında bir görüşmesi var ve ondan sonra İmralı heyetinin tekrar İmralı'ya gitmesi bekleniyor. Bu ne zaman gidecek bilmiyoruz ama bekleniyor ve belki de komisyon da gidecek. Eğer giderse bu sürecin yani bir altyapısı hazırlanmış olur. Onun için hem yarınki görüşme hem olası İmralı görüşmesi önemlidir diye düşünüyorum. Bu arada tabii yani bu geçiş hukuku nedir? Ona biraz değineceğim. Dünyada da çünkü daha evvel örnekleri yaşandı ama ona geçmeden evvel dünkü adımdan çok rahatsız olan çeşitli çevreler var. Tırnak içerisinde Türk ve Kürt çevreler. Yani bunlar gerçekten de savaştan beslenen çeşitli rant çevreler, rantçı çevreler. Burada şu parantezi açmakta fayda var. Evet, süreçten kaygısı olan kesimler var Kürtlerde özellikle. Bunu kesinlikle burayla karıştırmıyorum. Kaygı taşımak bu sürecin ciddiyetine yönelik bir tavırdır, bir reflekstir. Elbette ki sorgulamak, tartışmak önemlidir. Ama mesela şimdiye kadar Kürdistan İşçi Partisi'nin bütün silahlı eylemlerine karşı olan, varlığına karşı olan çeşitli kesimler, yani Kürtlük kimliğiyle çeşitli kesimler işte niye çekildiler şeklinde serzenişte bulunuyorlar. Hani siz karşıtınız, hani silah Kürt mücadelesine zarar veriyordu, hani Kürdistan İşçi Partisi'nin varlığı sizi siyasi mücadelenizin önünde bir engeldi. Kürdistan İşçi Partisi kendisini feshetti ve silahlı mücadeleyi durdurduğunu ilan etti, silahları yaktı ve bugün de Türkiye sınırlarından çekiliyor. O zaman sizin normalde eski teorinize göre siyasi mücadelenizin önünün açılmış olması gerekmiyor muydu? O zaman neyden rahatsızsınız? Yani bunlar gerçekten rantçı çevreler. Bir de Türkiye mesela Sözcü gazetesinin şeyinde var, bugün manşetinde var. Bunlar da yani işte ulusalcı, kendince Türkçü, faşist bir kesim ve niye çekildiler şeklinde adeta serzenişte bulunuyorlar. Bunlara da dikkat çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar, geçiş süreci hukuku nedir? Aslında dünkü açıklamanın en önemli vurgusundan birisi budur. Geçiş süreci hukuku. Az evvel Sabri Ok'un ne ima ettiklerini, ne dair cümlelerini aktardı. Mesela bu daha evvel başka ülkelerde de oldu. Örneğin Güney Afrika'da oldu ve Güney Afrika'da Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu kuruldu. Bu Hakikat ve Uzlaşma Komisyonları aslında Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan daha önce bu mesele içinde önermişti. Hakikatleri Araştırma Komisyonu. Şimdi mesela ne yaptı bu Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu? Bu konuya dair aslında şöyle kabaca çok büyük bir kitap da var, Türkçesi de var ve orada her şey anlatılıyor. Yani her iki tarafa yönelik çeşitli işte suçlamalar oldu, itiraflar, yüzleşmeler vesaire. Suç işleyenler, itiraf edenler, işte yüzleşme karşılığında aslında çeşitli yasalar da çıkarıldı. Mesela diyelim ki işte siyahilere yönelik suç işleyen devlet yetkililerinin Onlar da bu konu kapsamına alındı. Siyahiler dinlendi. Herkes dinlendi. Yani kimin ne hatası varsa komisyon bunu tespit etti. Kolombiya'da kuruldu mesela. Bu tabii Afrika'daki, Güney Afrika'daki 1994-98 süreçleri arasında oldu. Kolombiya örneği de var. Özel barış mahkemeleri kuruldu. Tabii Kolombiya süreci çok değişik bir süreç. Devlet orada sözünü tutmadı ve daha sonra süreç başka şeylere girdi, başka aşamalara girdi. Kuzey İrlanda'da kuruldu Good Friday Anlaşması sonrasında mahkemeler, işte burada mesela erken tahliyeler, siyasi katılım hakkı, insan hakları reformlarına dönük aslında biraz şu anda Türkiye ve Kürdistan'dakine benzer bir şey oldu olabilir aslında, o model örnek alınabilir. Mesela birçok İRA tutsağı serbest bırakıldı. Siyasete katılım hakkı tanındı. Sinn Féin nitekim siyasete girdi. Siyasetteydi aslında ama şeylerin de, yani İRA mensuplarının da siyaset yapma hakkı doğdu. Ki nihayetinde şu anda dün mesela gerillalar Türkiye'den çekildi. Aslında çekilmelerine de gerek yoktu. Yasa çıkmış olsaydı zaten Türkiye'deydiler. Gidip siyasete katılacaklardı. Olması gereken buydu. Ve dolayısıyla şu anda bundan sonra olması gereken de odur. Şili, Arjantin, burada da çeşitli daha evvel örnekler oldu. Hakikat komisyonları kuruldu. İhlaller kayıt altına alındı. Bazı yasalar çıkarıldı ve orada da işte mesela siyasete katılım hakkı tanındı. Devlet adına suç işleyenler cezalandırıldı vesaire. Şimdi dolayısıyla süreç şu anda bir aşamaya geldi arkadaşlar ve bundan sonra başka bir aşamaya geçmesi için bu hukukun oluşturulması, altyapısının hazırlanması gerekiyor. Bu konuda da hükümete, meclise, tabii ki komisyona görev düşüyor. Eğer bu konuya dair önümüzdeki günlerde bir takım adımlar atılırsa o zaman süreç ilerleyecek. Adımlar atılmazsa süreç bir şeye, türbülansa girmiş olacak. Yani zaten bir türbülanstaydı ama Kürt tarafı bir adım daha atarak bu türbülansı daha hafifletti diye düşünüyorum. Dolayısıyla bundan sonra da olması gerekenler artık bunun yasal altyapısının hazırlanmasıdır ve hükümetin de devletin de bu konuda bir irade ortaya koyması ve gerekli adımları atması bekleniyor diye düşünüyorum. Tabii ki gelişmeleri takip edip sizinle paylaşacağız. Şimdilik bu kadar. İyi günler.